Edirne'de Pakistan'da yaşanan sel felaketinden etkilenen afetzedelere ulaştırılmak üzere toplanan yardım kolileri yola çıktı.
Sonsuz salat ve selam olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den günümüze kadar.
Pakistan ve Türkiye halkları arasında tarihsel kuvvetli bağlar var. Biz ne zaman zora ve dara düşsek Pakistan halkı yanımızda olmuştur. Kurtuluş Savaşı örneğinde olduğu gibi. Bugün de onlar hakikaten yüzyılın sel felaketlerinden birini yaşıyorlar. Çok ciddi tahribata yol açmış bir sel felaketi. Çok fazla insan yardım malzemesine ihtiyaç duyuyor. Bu noktada İçişleri Bakanlığımızın, AFAD Başkanlığımızın öncülüğünde bir yardım kampanyası başlatıldı. İlimizden de bugün ilgili odalarımızın koordinasyonunda Edirne Ticaret Odamız, Ticaret Borsamız, yine İpsala Ticaret Borsamız, Keşan Ticaret Odamızın gayretleriyle, yine Trakya Birliği'nin katkılarıyla yaklaşık bin gıda kolisi hazırlandı. Birazdan hep birlikte dualarla uğurlayacağız. Ben Pakistan halkına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Bütün ilimiz adına, Edirne Valisi olarak. Yine bu süreçte katkı koyan tüm odalarımıza, borsalarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum.